Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım yılların özlemini. Seninle bir dakika mutlandırıyor beni. Bir dakika siliyor canım yılların özlemini. Hasret tükenmez gibi kavuşmak bir dakika, sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika. La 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 la. Seninle buluşmamız bir dakikada geçti. Gözlerin gözlerimi canım bir dakikada içti. La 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 la. Hasret tükenmez gibi kavuşmak bir dakika, sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika. La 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 la.
Tolga oğlum uyan hadi. İşe geç kalacaksın. Tolga uyan yavrum. Hem niye böyle üstünle başınla yattın sen? Aa, her yerinde toz toprak olmuş. Dün gece ne yaptın oğlum sen?
Ne yapmışım?
Ay nefesinde hala içki kokuyor.
Ne yaptım ben ya? Anne telefonum nerede?
Bilmiyorum oğlum, görmedim.
Kayıp mı ettin yoksa?
Ne yapacağım ben şimdi telefonsuz anne?
Tamam. Tamam, üzülme oğlum. Olmuş bir kere. Alırız yenisini.
Hangi parayla anne?
Bozma moralini hemen. Buluruz bir yolunu. Düzelir her şey.
Ya anne, hiçbir şeyin düzeleceği yok. Gerçekleri gör artık. Hayatımızda iyi olan hiçbir şey yok. Ya bıktım artık bu parasızlıktan ya. Bıktım vallahi. Dayanamıyorum artık ya.